Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece, farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun... Ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. içimden gelerek, içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana, ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim, sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Aynı günaha baktığım suç ortağım. İdam hükmünü bozan kararımsın Sen kalbime yazarım Sen ömrüme zararımsın Sen yaşanmamış gün Sen yaşanacak zamanımsın Şimdi sormak artık bana Ben senin neyinim diye Sen anahtar sözcüğün Sen gizli özlem Sen imla hatamsın Sen satır başım Sen sırdaşım Sen arkadaşımsın sen benim seve seve yaptığım en güzel yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende. Dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum. Sen söyle güzel gözü. Ne yapayım ben seninle? Dağları mı dizeyim önüne kal diye? Yoksa gidişini seyre mi durayım? Derdini veren mi olayım, derdinden veren mi olayım? Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar. Bir mayın patlar içimde, bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp, kadere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma, dilim sığmaz ağzıma. Gözlerim bana yabancı, gülümse iflah olmaz bir yalancı. Ben Dürüstüm aslında, acınla kıyaslayamam. Kıyaslayamam hiçbir gülüşünü. Yalnızlık da sevseydi, beni sensizlik kadar, bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum bende. Kafam karma karışık ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum. Beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki beni senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri, sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğim soruların yerine, duymak istediklerini sorsan, onlara dokunup kanatmak yerine, yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlü, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı. İçimden cenazemi kaldırıp, gözyaşımı döksem ardından, çık desem, aklımın çaprazlarından, git artık, bit, ne olur bit desem, biter mi? Ya da hayallerine düşsem, tepe takıp başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime. Ve can versem gözlerinde yeter mi? Yetmez. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik. Senin sözde doğruların vardı. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların, benimse yetmeyen uykularım. Şimdinin önemsiziydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden gelerek. İçimden içimi dökmek isterdim ama İçtikçe hasretini içim gider doyamam özlemine. Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterdim hayallerimi. Yanağına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterdim. Sevgiden fazlası olmaz. Sen içimi gör yeter. İşte bu yüzden, en çok da bu yüzden. Ne olur kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım. Sen dinliyormuş gibi ben seviyormuş gibi yaparım, sen bilmiyormuş gibi. Hadi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da. Hadi. Kal yanımda. Kal yanımda.